Yaşlı gözler, bu dünyada tek dost kalan, sensin artık yaşlı gözler. Gerisi boş, hepsi yalan. Gelsin artık yaşlı gözler. Dendi, hüzün nedir sence? Gözden yaşlar iner önce. Kalbe akar ince ince, dinsin artık yaşlı gözler. Sevgi dolu kollar gelir. Rab'den açık yollar gelir. Elbet mutlu yıllar gelir, gülsün artık yaşlı gözler.